Asap Porsche ile basarım.
Bien fea.
Oo cezayı yemem, abiler tanır tanımaz kaçarım.
Bien fea.
Oo bana hiç yetişemez baba, her zaman yaparım.
Bien fea.
Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altımda Volkswagen G T E, herkesi getirdim göte e. Tertemiz B P, selamlar Esentepe. Kolumda ikişer karti, agalarla yap bir parti. Benim haterlarım anti, onlar da dinliyor harbi. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni.
Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Entonces mami, vamos a la guerra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien fea. Entonces mami, vamos a la guerra.
O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. Oo çok iyi kasat. Asap Porsche ile basarım. Oo cezayı yemem, abiler tanır tanımaz kaçarım. Oo bana hiç yetişemez baba, her zaman yaparım.